Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Lulu hesaplarım, yani 3. hesabımda bayağıdır uğraşıyorum. Mega kutu aldım. Mega kutu geldim buraya 30. kademede. Bilmiyorum, pek de inanmıyorum çıkacağına. Çünkü burada Lou var. Ne bileyim, açalım şöyle. Oo! 6 yazdı arkadaşlar. Bir screen edeyim. Evet. Ne çıkıyor? Geliyor arkadaşlar. Ne geliyor acaba? Hayır. Penny geldi arkadaşlar. Nasıl screen edeyim, zaten sizin paylaşım açacağım. Penny geldi ama çok üzüldüm ya. Bilmiyorum arkadaşlar. Pek de like atacağınızı düşünmüyorum. Penny çıktı. Bilmiyorum. Pek de like atacağınızı düşünmüyorum. Bugün benden bu kadar. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.